Arkadaşlar yarı otomatik makinamız. Bütün aksamlarına kadar her şey çeliktir. altı ay boyunca garantisi vardır. yedi yirmi dört destek hattımız vardır. Destek hatlarımız vardır daha doğrusu. Onun dışında e, altı ay boyunca mekanizmanın garantisi devam etmektedir. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Hem tekel hem Adıyaman sarabilirsiniz. Serhat çek beni. Şu an sardığımız tütün Adıyaman tütünü. Kayıtta mısın? Kapatma. Dibine kadar doludur. altı ay boyunca mekanizmanın garantisi vardır arkadaşlar. Türkiye'nin her iline kapıda ödeme ve E F T sonrası otogardan gönderilir. Bakın arkadaşlar ben e, birçok müşterime diyorum ki abi diyorum ben size e, makineyi otogardan şey kargodan değil de otogardan göndereyim. Çünkü kargoda makinamız kırılıyor. Yani şu hazne kırılıyor. İster istemez etrafını biz üç kere patlattık poşetlerle sarıyoruz ama yine kırılıyor. Onun dışında e, otogardan gönderme taraftarıyız biz. Şirket hesabına havale yaptıktan sonra biz makinemizi buradan çıkartıyoruz. Ayrıca internetten araştırırsanız bizimkisi resmi bir kurumdur. Yerimiz İzmir'dedir. Dileyen gelip kendi görüp test edebilir veya İzmir'de eşi dostu varsa gelip görüp alabilir. Ve Türkiye'nin birçok yerinde, e, birçok ilinde benim bayim de vardır. Hem servis bayisi vardır hem satış bayisi vardır. Çek. Tütün koyalım. Üstüne tütünü koyuyoruz. Çekiyor musun? Elime aldım filtreyi. Yakınlaştır. Elime aldım filtreyi. Tütün yaş olduğu için üstüne bir ağırlık. Bak diyelim öyle bir tane boş geldi. Tütün yaş. Aldım içeriden. Bakma. Çek. Bak. Boş çıktı diyelim. Tekrardan dolduruyoruz. Hemen. Tut kaybetmeden.
Arkadaşlar haznemizde bir tane tütün. Tütün çok yaş, aşırı derece tütün yaş. Ama biz yine testini yapıyoruz. Çek buradan. Bakınız. Bakın. Hemen şöyle. Üstüne bir ağırlık indirelim. Filtremi elime aldım. Çekiyor musun? Çek Serhat. Serhat çek. Tütün yaş olmasına rağmen.
Bak. Buruşuk filtre de dolduruyor bak. Buruşuk filtre bile dolduruyor. Görüyor musun? Hiçbir tütün ve hiçbir filtre ayırt etmeden rahatlıkla sarabiliyor. Bak. Fabrikasyon. Çekiyor musun? Şunu üstüne koyalım. Bakınız. Sonunda tütün az kaldığı için bir tanesi böyle geldi. Böyle geldiği için moralimizi bozmuyoruz. Tekrar açıyoruz. Bakınız. Arkadaşlar başından fazla çıkması nedeni tütün yaş. Ve görüyorsunuz. Kapatma. Tütünümüzü koyalım tekrardan. Bak buraya. Tek burayı. Bakın toz tütün. Toz tütün. Alıyorum böyle. Getiriyorum. Bak koyuyorum içine. Buraya çek. Bak yanlarından biriken tozlar. Yanlarından biriken tozlar da. Bırak çek buraya, üste çek. Üste dolduruyoruz. Açıyoruz. Salıyoruz. Bakınız. İzle çek burayı. Bakın. Bakın. Buraya iyi bak. Burayı, burayı iyi çek. İyi çek burayı.
Toz tütün. Kapatma. Bakın. Hem anlatıyoruz hem çalışıyoruz. yedi dakikada bir karton atıyor. üç dakika konuşmamız oldu. yedi dakikada bir karton atmanız çok normal ve çok basit arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Aldım elime filtreyi. Tütün hemen tütün, tütün koyalım, tütün koyalım. yedi dakikada bir karton sarmak çok basit. Malınızı fazla uzakta aramayın. Hani makinenizi fazla uzakta aramayın. altı ay boyunca garanti veren biziz. Ve Türkiye'nin birçok ilinde benim mekanizmamı kullanan insanlar var. Koy. Çek burayı. Buraya çeker misin? Bak bir tanesi boş gitmiş. Hoppa. Dolu. Şimdi arkadaşlar şunu dolduralım. Bu boş gelmiş, bunu doldururuz. Şimdi arkadaşlar sardığımız sigara zaten burada. Bekle, bir tane boş filtremiz var. Bekle. Dolu. Şimdi burası servise gelen makinelerimiz, servise gelen e, makinesini sonra almayan insanlar. Hani beklemede olan makineler. Sigaralarımız bitti. Şimdi size alt katta göstereyim. Şirketimizi gösterelim. Evet. Son sürat devam ediyoruz. Servis.
Onu niye çekiyorsun? Ben istemem.